Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene kısa bir kripto para analizi yapacağız. Zira arkadaşlar aslında çok farklı bir olay olmadı dünden bugüne. Gene aynı direncin oralarda aynı seviyelerde zorlanmaya devam ediyoruz. Yani dünkü videonun aynısı aslında. Pek farklı bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü farklı bir olay olmadı. Ve gene gördüğünüz gibi aynı direnç seviyelerinde duruyoruz ama bir ritim yakaladığımız için her gün video paylaştığım için arkadaşlar bugün de video paylaşmak istedim. Şimdi öncelikle yorumlarda hangi programı kullanıyorsun diye soran dostlarım vardı. Arkadaşlar ben program kullanmıyorum. Bakın şurada gördünüz. TradingView'dan yapıyorum analizlerimi. Yani direkt site üzerinden bu grafiklerin hepsine ulaşabilirsiniz. Yani ayrıca kullandığım bir program yok arkadaşlar. Direkt site üzerinden yapıyorum. Şimdi analize gelecek olursak arkadaşlar. Şimdi Fibonacci çizmiştik dünkü videoda hatırlarsanız. Fibonacci'nin özelliği tepe noktasından dip noktasına çizilir diye. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımız zaman bakın gene aynı direnç noktasını zorlamaya devam ediyoruz. Gün içinde gene burayı kırmaya yönelik hareketler geldi ama arkadaşlar kıramadık. Üstünde kapanışlar yapamadık. Burayı kırarsak arkadaşlar bakın bir sonraki direnç noktamız kabaca 7400-7500 dolarlar diyebiliriz. Yani oraya kadar bir kar marjı açılır arkadaşlar. Ama şu anda bakın 1, 2, şuralarda üçüncüyü zorladık ve giderek de RSI'da şey yapıyor, yani zayıflıyor. Bu direnci kıramadıkça arkadaşlar zayıflıyor ve bir alt kademelere çekilme ihtimali de artıyor arkadaşlar. Şimdi tabii şöyle de bir durum var arkadaşlar. Şimdi burada bakın biz 4 saat bazda bulutun üstündeyiz. 1 saat baza baktığımız zaman da arkadaşlar burada da şu anda bulutun üstündeyiz. Tam bakın kendisine şu bölgelerde bulut destek yapıyor şu anda. Yani bu aslında Bitcoin için önemli, olumlu bir şey. Çünkü arkadaşlar yani bulutun üstünde kalması enstrümanın üstündeki alış baskısını arttırır. Yani yukarıya doğru bir teşviktir diyeyim size bulutun üstünde olması. Çünkü dediğim gibi bu bizim ortalama fiyatımız olduğu için ortalama fiyatın üstünde olduğu zaman arkadaşlar bir böyle yukarı doğru alım isteği oluşur enstrümanda. Böyle iğneli hareketler gelir yukarıya doğru. Ama arkadaşlar altında olduğu zaman da enstrümanın üstündeki satış baskısı her zaman artar. Yani yer yer gelip burada ortalama fiyat değse de gitmek istediği yön aşağı olur. Yani böyle yorumlayabilirsiniz. Bulutun üstünde kalması aslında şu anda Bitcoin için önemli arkadaşlar. Ama bakın bir saat baza baktığımız zaman tam bulut şu an kendisi destek yapıyor. Yani kabaca da şu an yani seviye vermek gerekirse arkadaşlar 6300-6200 dolarlar diyebiliriz. Yani onların 6300 dolarların üstünde olması Bitcoin için şu anda olumlu gözüküyor. Ama arkadaşlar herhangi bir sebeple yani bunun altına geçerse, 6300 dolarların altına geçerse o zaman da üstündeki satış baskısı artmaya başlayacaktır. Şimdi arkadaşlar yani şu anda dediğim gibi yön tayin etmek konusunda bence tam böyle 50-50 gibi bir şey. O yüzden Ben dediğim gibi zaten bulutun üstünde arkadaşlar şu bölgelerde sat girmiştik. Zaten yine aynı seviyelerdeyiz. Yani şu anda baktığımız zaman yine burada sat girdiğimiz yerlerde olduğumuz için bence eğer ki burada alıp yani bulutun üstünde sattıysanız arkadaşlar biraz daha ben bekleme taraftarıyım. Çünkü bakın bu dirençte zayıflamaya başladı. Ama bakarsınız arkadaşlar yani böyle 6800 dolardan üstü kapanışlar yapıyor. O zaman bir miktar alım girin. Bir sonraki direnç noktamız nereydi? 7400-7500 dolarlar kabaca yani. Oraya kadar arkadaşlar buranın üstü kapanış yaparsa, yani 6800 dolarların üstü kapanış yaparsa oraya kadar bir kar marjı açılır. Oradan sonra arkadaşlar o direnç noktası değdiği yerde tekrardan sat girilebilir. Ama şu an için arkadaşlar bence ben bekleme taraftarıyım. Yani burada dediğim gibi en fazla kaçıracağınız bir 200-300 dolarlık bir hareket olur arkadaşlar. Yani taş çatlasın 500 dolar olsun. Yani onu kaçırmaktansa bence beklemek, böyle daha emin adımlarla gitmek bence daha mantıklı arkadaşlar. Yani şu anda dediğim gibi şurada şöyle de bir şey de oluşuyor. Bakın burada ilk tepeyi yaptı arkadaşlar. Şu anda ikinci denemesini yaptı. Buralarda şöyle aşağı doğru inerse de yani burada net bir şekilde bir ikili tepe yapmış olacak. RSI'de gördüğünüz zaman RSI'de ufak ufak düşüyor bu bölgelerde. Çok mouse hızlı hareket ettiriyorsunuz diyen arkadaşlarım vardı. Ya bakın şu bölgelerde arkadaşlar RSI ufak ufak düşüyor ama burada eşit tepeler görüyoruz. Ya burada dediğim gibi şöyle aşağıya doğru çevirirse yönünü burada bir ikili tepe yapmış olacak. İkili tepe de bildiğiniz gibi arkadaşlar bir düşüş formasyonudur. Şimdi 6800 dolarların üstünde arkadaşlar kapanışlar yaparsa dediğim gibi bize 7400-7500 dolarların yolu açılır. Ama şu an için şu an kaldırdık Fibonacci'yi ama videonun başında vardı arkadaşlar. Yani tam o direnç noktasında bayağı uzun süredir takılıyoruz. Burada takıldığı sürece, yani kıramadığı sürece de arkadaşlar yavaş yavaş zayıflıyor zaten. RSI'nin düştüğünü görüyoruz. O yüzden bence biraz daha bekleyelim. Yani dediğim gibi burada bir ikili tepe yapma ihtimali de var arkadaşlar şu bölgelerde. Şöyle aşağıya doğru yönünü çevirirse, özellikle bakın bir saatlik bazda şurada arkadaşlar buluta ilk değdiği yerde bir alıcıyla karşılaştı. Bir tepki alımı oldu. Şu an buluta bakın iki denemesini yapıyor. Yani burada bulutun altına geçerse arkadaşlar, bulutun içine atarsa kendisini, bakın şu bölgelere kadar bir geri çekilmeler görebiliriz. Yani bulutun üstünde arkadaşlar kırarsa bulutun altına kadar bir geri çekilme görebiliriz. Burada bu geri çekilme olduğu zaman da zaten 4 saatlik bazda arkadaşlar şurada buluta kadar bir geri çekilme olacaktır. Bakın şöyle bir hareket yapacaktır. Bu hareket de arkadaşlar baktığımız zaman net bir şekilde bir ikili tepe oluşumu olacaktır. Yani bu da aslında ayrıyeten bir risk oluşturur. Yani buradaki direnç üstünde zaten zorladı zorladı kıramadı arkadaşlar. Yavaş yavaş zayıflamaya başladı. Tabi burada Yani burada bir dönüp arkadaşlar burada bulut kendisi destek yapıp tekrardan bir direnci kırmak isteyebilir mi? Ona da bakmak lazım ama şu an için böyle gözüküyor. Yani böyle biraz genel konuşuyorum. Çünkü gerçekten arkadaşlar dünden bu yana bir şey yaşanmadı. Yani baktığımız zaman aynı seviyelerde gene Bitcoin aynı direnç noktasına takılmış durumdayız. Yani farklı bir hareket olsa analizlerimizi yenileyeceğiz ama aslında dünkü video tamamen bugün içinde geçerli diyebiliriz. Ama arkadaşlar yani bir ritim yakaladığımız için bugün de video paylaşmak istedim. Dediğim gibi soru soran arkadaşlarım varsa hangi programı kullanıyorsun diye. Arkadaşlar program kullanmıyorum. Dediğim gibi bu siteden yapıyorum analizi. Uyumsuzluklar net şekilde görünmüyor diyen bir arkadaşım vardı. Bakın burada arkadaşlar şu bölgede RSI'nin düştüğünü görüyorsunuz. Burada iki tane tepe görüyorsunuz arkadaşlar. İki tane eşit tepe ama RSI'da bakın ufak ufak düşmeler mevcut. Hele ki şu an bu bir saatlik bazda daha net gözüküyor. Bakın bu bölgelerde RSI daha net bir biçimde düşmüş durumda. Şu bölgelere göre iki tane eşit tepemiz mevcut. Yani bu da aslında biraz zayıfladığını gösteriyor. Bakın şurada ilk bulutu kendisi destek yapmış. Geri çekilen hareket buluta değdiği yerde bir alıcıyla karşılaşmış arkadaşlar. Ama şu anda bakın ikinci denemesini yapıyor. Burada kendisi bulutun içine atarsa arkadaşlar şurada bir sonraki destek noktamız bulutun alt kısmı. Buraya kadar bir geri çekilme görebiliriz. Yani iğneli de olabilir bu hareket. Bu hareket geldiği zaman da şurada bakın ikinci tepenin şu kısmını tamamlamış olacak. Ondan sonra da zaten daha dikkatli olmak gerekiyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi bence eğer ki şurada bulutun üst noktasına sattıysanız arkadaşlar bence bekleyin yani. Ben bekliyorum şu anda. Dediğim gibi Fibonacci çizdiğimiz zaman zaten tam burada bu direnci artık üçüncü kez zorluyoruz ama arkadaşlar giderek zayıflamaya başladı. Orayı kırarsa yani kabaca 6800 dolarların üstünde kapanışlar yaparsa, şimdi gün içinde 6800 doların üstüne doğru hareketler geldi ama kapanış yapamadık. Bakın gördüğünüz gibi burada iğneli kaldı arkadaşlar hareket. Şuradaki mumu görüyorsunuz. Yani orada üstünde kapatırsa o zaman bir miktar alım girilebilir. Yani niye? Çünkü orada diyeceğiz ki artık o direnci aştı. Bir sonraki direnç noktamız 7400-7500 dolarlar. Artık yani oraya kadar bir %10'luk bir kar marjı açılabilir önümüzde. Orada bir alım girilip arkadaşlar 7400 dolarlarda bir sat girilebilir. Yani orada bir kar alçık yapılabilir. Ama şu an için yani kırmış durumda değil arkadaşlar. O yüzden ben bekleme taraftarıyım. Dediğim gibi benim bir ikinci bir dip bekliyorum arkadaşlar açıkçası. Günlük bazda şurada yani bakın ilk dibimizi yaptık arkadaşlar. Tepki alımı geldi. Yani buralarda arkadaşlar şöyle bir ikinci dip yapabiliriz. Yani buradaki dip nereye kadar olabilir diye soran dostlarım vardı. Şimdi arkadaşlar burada ben uyumsuzluk arıyorum. Yani şu an size net bir seviye veremem burası için ama bu hareket geldiği zaman saatlik bazlarda uyumsuzlukları yakaladığımız yerde ben dip oluşum kabul ediyorum. Yani uyumsuzlukları yakaladığım yerde. Orada yani düşüş geldiği zaman Saat bazlarda inceleyeceğiz arkadaşlar. Orada pozitif uyumsuzluğu yakaladığımız anda diyeceğiz ki arkadaşlar burası dip artık yani. O yüzden şu an için şurası diptir, şuraya kadar geri çekilir demiyorum. Ya bence o hareket geldiği zaman değerlendirmek daha mantıklı. Şu an için baktığımız zaten gün ve gün video paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu aralarda zaten herkesin işleri zayıflamış durumda bu koronavirüsünden dolayı. Yani vaktinde oluyor akşamları. O yüzden arkadaşlar zaten hareketleri gün ve gün değerlendiriyoruz. Dediğim gibi ben hala temkinliyim arkadaşlar. Alım girmedim şu anda. Benim ne yaptığımı soran dostlarım vardı. Ben alım girmedim arkadaşlar. Bekliyorum şu anda. Dediğim gibi eğer 6800 dolarların üstünde kapanışlar yaparsa bir miktar alım girerim. Satacağım yerde 7400-7500 dolarlar civarları. Orada Fibonacci'deki arkadaşlar bir sonraki direnç noktamız yani. Dediğim gibi program kullanmıyorum. Siteden yapıyorum. Bu siteden arkadaşlar benim bu gördüğünüz grafiğe ulaşabilirsiniz. Zaten kanalda da arkadaşlar bu grafikleri nasıl elde edebileceğinize dair bir video paylaşmıştım bu teknik analiz eğitim videosu bölümünde. Oradan da videodan da arkadaşlar daha detaylı bir şekilde ulaşabilirsiniz yani bu grafiklere. Yarın akşam tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.